Söz veriyoruz. Bunu üreterek, çalışarak, istihdama katılarak başarabileceğiz. Çocuklarımızı andımızın ruhu ile büyütecek, gençlerimizi gençliğe hitabedeki gibi mücadele azmiyle donatacağız. Ülkemizin tam bağımsızlığı için Mustafa Kemal Atatürk'ün gösterdiği gibi mücadele edeceğiz. Emperyalizme, yedi düvele, sömürücülere, Amerika'nın Orta Doğu'daki planlarına, Siyonizme karşı hep birlikte kadın, genç, erkek mücadele edeceğiz. Sade yaşayacak, ülkemizi muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkaracağız. Biliyorsunuz bundan birkaç gün önce hep birlikte Ankara'da Anıtkabir'de 100. yılı kutladık. Nice yüzyıllara ulaşmak için aynı coşku, aynı heyecanla milletimizin ve kadınlarımızın başını göğe yükselteceğiz.